Herkese günaydın. Birkaç gündür biraz huysuz ve rahatsızdık ama bugün iyiyiz çok şükür. O yüzden vlogumuzu şimdi başlatmak istiyorum ama bu şimdi izleyecekleriniz bu birkaç gün öncesine dayanıyor. Sonrasında da bugünü devam ettirmek istiyorum. Böyle bağlantılı bir vlog çekelim istedim. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Biz çok çok daha iyiyiz. Güne de güzel başladık. Kızımla birlikte bulaşık makinesini yerleştireceğiz. Değil mi anneciğim? Gece uyumuyor biraz. O yüzden uykusuz kalıyoruz. Ama geçecektir diye umuyoruz. O elini de çek annem artık ağzından ya. Tamam. Rahatlıyorsan tamam. 3 yaşına kadar eline hala müdahale etmemeye kararlıyım. Su demişken size şurayı göstereyim. Şu aleti yeni aldık. Yeni icat ettim. Gerçekten çok güzelmiş. Dokunuyorsunuz. Yani ben böyle 20 kiloluk damacanaları falan kaldırıyordum. Bas bakalım Özgü Duru. Bas bakalım. Hadi görsünler. Bas. Bunu da keşfetmesi iyi olmadı aslında ama. O zaman sen bardağı tut, ben basayım. Tut. Şunun altını tutacaksın. Tut. Tut. Tuttun mu? Heh. Şöyle basıyorsunuz. Ve su geliyor. Gerçekten çok güzelmiş. 20 kiloluk damacanaları kaldırmaya çalışıyordum yani. Bunu aldım. Her yerde bu arada kendi yolda bazıları böyle bozuluyor. Bunu bayağı araştırdım. Aşağıya linkini ekleyeceğim. İlk sıradaki bu. Benimkinden. Şöyle markasını da göstereyim şuradan. Güvenle alabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Bence her eve de lazım böyle. İşte pompalılar biraz daha zor oluyor. Su akıtıyor falan filan. Bunu direkt basıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Linkini aşağıya ekliyoruz. Bugün akşam yemeği için kabak dolması yapmaya karar verdim. Ama ondan önce de şöyle bir şey hatırladım. Dedim ki Elazığ'dan böyle getirdiğim şöyle kuru biberler vardı. Bunları biraz az vardı. O yüzden çok yapmadım. Birazcık böyle ikisini birlikte yapayım istedim. Pişirme oranları belki farklı olabilir diye böyle bir aklımda soru işareti var ama hep birlikte göreceğiz. Bir 2-3 dakika bunları böyle haşlayacağım. Sonra süzeceğim. Şimdi iç harcını hazırlayacağım dolmalarımın. Burada kaç tane vardır? Pirincini ona göre ayarlamaya çalışıyorum da 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Böyle bir 20-25 tane vardır. Biber dolmasını çok seviyorum ama bana hep böyle, yani çok üşeniyorum <laughs> biber dolması yaparken. Neden? Hiçbir fikrim yok. Şimdi her bir kabak için bir yemek kaşığı gibi düşünüyorum. Önce bir 8 tane atacağım. Biberlerimi bu kadar doldurmam. 2 tane biber bir yemek kaşığı gibi düşünüp 10 tane daha ekliyorum.
Şimdi bunları bir yıkayayım. Kıymalı çok güzel olur ama kıymayı çıkarmadım. Buzluğumdaydı, hemen çözülmez diye kıymasız yapıyorum. Çocuk uyurken hızlıca yapmam lazım. Daha çorba da yapmam lazım. Bu burada süzülsün. Şimdi ben soğan getireyim. Soğan doğrayalım. Bu kabakları kızartanlar da var. Ben çiğden seviyorum. İç harcını da yine çiğden yapacağım. Daha önce de yaptım. Çok lezzetli oluyor. Herkes farklı yapıyor. Bu arada ben herkesin dolma <laughs> biberini şeyini yiyemiyorum. Annemden böyle gördüğüm için bu şekilde alışmışım. Bana bu şekilde lezzetli geliyor. Herkes nasıl tabii gördüyse, nasıl alıştıysa. Ay, hep böyle olmaz mı? Umarım Özgü Duru uyanmadan yemek işini bitirip dinlenmeye vakit bulabilirim. Biberlerimi de şimdi böyle yaptım. Haşladım, süzdüm. Devam edelim harcımıza. Şöyle salça koyuyorum. Göz kararı yağ koyuyorum. Şöyle baharatları şimdi ayarlayacağım. Elime reyhan aldım, şöyle eziyorum. Tuz, karabiber, pul biber, birazcık nane. Evet, harcımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi dolduracağım. Murat, dolaba bir baksana, bir şey var mı aşkım? Domates. Umarım vardır. Ağzını yoksa neyle kapatacağım hakkında ufacık bir fikrim yok. Evet, domatesimiz yokmuş. Ağzını kapatamayacağız. O yüzden çok doldurmuyorum. Bana iç harç biraz az gibi geldi. Göreceğiz. Evet, şimdi dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi bunlar biraz arttı. Ben bunları buzluğa koyacağım. Artık başka zaman yaptığımda tekrardan yaparım. Bir şey olmaz diye düşünüyorum herhalde buzlukta yani. Bir şey olur mu? Zannetmiyorum ya. Çünkü haşladım, buzluğa koyacağım. Burada da şimdi kabak ve biberlerim var. Umarım açılmazlar. Kapatacak hiçbir şey bulamadım ağzına. O yüzden daha İstanbul'dan, Elazığ'dan geldikten sonra tam böyle büyük bir alışveriş yapmadığımız için çok eksikler var evde. Böyle bir sıcak su yapacağım şimdi. Üzerine gezdireceğim. Birazcık da üzerine tuz ekleyip pişireceğim.
Sıcak su dedim ama salçalı su demeyi unuttum bu arada. Salçalı sıcak su. Evet, biberlerim ve kabaklarım, dolma biberlerim hazır. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Güzel de pişmiş, ben tadına da baktım. Böyle oldu. Bize afiyet olsun. Evet, çorba olurken sizinle birazcık sohbet edelim dedim. Çünkü günlerdir yoktum. Böyle birkaç açıklama yapalım. Şu telefonumu sessize alayım. Çok ötüyor çünkü genelde böyle ne zaman video çekecek olsam sürekli mesaj geliyor. Elazığ'dan geldik. Gerçekten güzel geçti tatilimiz. Biraz da değişiklik oldu bizim için. Ancak Özgü Duru'nun bu hava değişimi, işte birazcık da ufak bir rahatsızlığı sebebiyle günlerdir evdeyiz. Evden dışarı çıkmıyoruz ne olur ne olmaz diye. Birazcık bunaldık. Biraz daha böyle iyiyiz aslında. Çok şükür diyelim. Ama çok ağlama atakları, ağlama krizleri tuttu Özgü Duru'nun. Bir tanesini falan zaten bir önceki vlogda göstermiştim. Ama şimdi daha iyi elhamdülillah. Uykusu çok bozuluyor ve çok düzensizleşiyor. Bir yere gidip gelmenin de sorunu bu galiba. Çünkü orada bir düzensizliğe alışıyor. Daha doğrusu orada çok düzensiz yatırmadım aslında. Saatine uymaya çalıştım genel olarak ama yine de farklı bir ortam, farklı bir hava değişikliği olunca burada birazcık daha adapte olmaya zorlanıyor. Öyle söyleyeyim. İlerleyen günlerde de başka bir şey için planımız var. Henüz netleşmediği için söylemiyorum. Ama netleştiğinde tabii ki de haber vermek isterim size de. İlerleyen günlerde de bir yerlere gitmek istiyoruz. Ailece bu sefer Murat'ı bırakmak <laughs> istemiyorum çünkü çok sorun oluyor bizim için. Ailece belki bir yerlere kaçabiliriz diye düşündük. Böyle kısa gün, yani kısa süreliğine aslında. Köye de gitme gibi bir planımız var ilerleyen günlerde. Hani çok böyle yaza doğru havalar güzelleşsin bir. Belki Ramazan'da bir haftalığına bile gidebiliriz. Sevil annemler gidecek mi, ne yapacak hiç bilmiyorum. O konuda fikirlerini daha öğrenmedim. Ama Ramazan'da böyle kalabalık olunca, aile içinde olunca Ramazanlar daha da bir güzel geçiyor. Geçen sene Ramazan'da biz tek başımızaydık. Bu karantina süreçlerini, korona süreçlerini falan hepsini böyle tek başımızaydık. İlk senenin başlarında, bu Nisan gibi bahsediyorum. Ben bir de çalışıyordum, online çalışıyordum. Bizim için kabus günlerdi gerçekten <laughs> öyle. Özgü Duru durmuyordu, Murat çok zorlanıyordu, bacaklarıma yapışıyordu, bilgisayardan alamıyordum, toplantılara giremiyordum. Gerçekten küçük bebeği olanlar eğer hani evde bakacak kimseleri yoksa online çalışmak benim için bir zulümdü, öyle söyleyeyim size. Ama şimdi böyle bir sorunum kalktı. İş hayatını özlüyorum şimdi, hiç özlemiyorum desem yalan olur. İş hayatından çok o kurumsallığı, o arkadaş çevresini, yani o işe sahip olmayı özlüyorum. Ama açıkçası halimden de şu anda memnunum. Çünkü Özgü Duru'nun her anında yanındayım. Her zorluğunda yanındayım.
Hastalığında, her şeyin yanındayım. Mesela ben Özgür'ün emeklediğini görememiştim. Sadece videodan izlemiştim. Bu benim için çok üzücüydü. Böyle daha değerli anları kaçırmak istemedim. Çok şükür ki buna da yani böyle bir imkan da nasip oldu bana. Çünkü biliyorsunuz böyle özellikle büyük şehirlerde genelde böyle tek kişinin çalışmasıyla çok zor şeyler oluyor. Anneler çalışmak zorunda kalıyor ya da çalışmak istiyorlar. Bu gibi durumlarda böyle şeyler de yaşanıyor ama her şeyin de bir zorluğu var, öyle söyleyeyim. Yani evde olmanın da ayrı bir zorluğu var, işte olmanın da. Ama en önemlisi kızımla birlikte olmak. Benim için bu ve beni mutlu eden de bu. Çok şükür ki şu anda istediğim bir hayatı yaşıyorum. Arada bir çorbaya kalkayım, karıştırayım, <laughs> yanmasın. Murat da online derste olduğu için çorbayı da onun için hazır yaptım. Evet, dediğim gibi bu çok şükür ki şu anki durumdan gayet memnunum ve mesudum, öyle söyleyeyim. Özgü Duru herhalde bir yarım saate kalkar diye düşünüyorum. Yarım saat 40 dakikaya kalkar diye düşünüyorum. Akşam için ne yemek yapacağım bilmiyorum. Belki dışarıdan söyleriz lahmacun falan, bugünlük öyle olur. Belki başka bir şey yaparız. Göreceğiz ilerleyen dakikalarda. Şimdilik hepinize hoşçakalın diyorum. Evet. Pınar ablam Özgü Duru'ya böyle hem çift tahta almış. Burada böyle sayılar da var şurada. Burada rakamlar var. Burası böyle manyetik. O yüzden yapıştırabiliyorsunuz. Sayıları artık rakamları öğreneceği zaman alfabeyi buradan öğreteceğiz. Yavaştan zaten hani alfabeyi öğretmem de daha çok küçük çünkü. İleride illaki öğrenecek. Ben zaten sürekli işte şunu da öğrenmeli, bunu da öğrenmeli diye hiç acele etmiyorum. Yaşı neye uygunsa onu öğrensin. Ama hani bilgiyi aldıkça da öğretesim de geliyor açıkçası. Burada mesela sayılarla başlayacağız. Birkaç tanesini biliyor zaten. 1, 2, 3'ü biliyor. Diğerlerini de öğreteceğim. Böyle manyetik alana yapıştırıp koyacağım. Bunun linkini de aşağıya bırakırım bu masanın. Manyetik olması önemli. Bu diğerlerinden bir tık daha pahalıydı. Ben aslında alacaktım ama ablam ben alırım dedi. Sağ olsun. Pınar ablam aldı bunu da Özgü Duru'ya. Teşekkür ediyoruz buradan ona. Linkini de aşağıya bırakırım isterseniz bakabilirsiniz. Dediğim gibi çift taraflı olması ve manyetik olması çok daha önemli bence. Burada tebeşirle, işte silgiyle, bir de kalemlerle falan boyayabilir. Burada da böyle magnetli şeyleri yapıştırıp öğretebiliriz diye düşünüyorum. Ya aslında şu anda eğlence amaçlı. Artık ilerleyen zamanlarda eğitici amaçlı olacaktır. Şimdi de yine eğitici yönünü kullanacağız tabii ki. Sayılar anneciğim, evet. Heh.
Allah Allah. Bir de böyle sayıların içinden bir de böyle şeyde gösteriyor. Elle de gösteriyormuş. Buralar biraz battı ama olsun. Şimdi böyle keşfettiği için rahat rahat oynasın, keşfetsin. Bakalım gerçekten beğenmiş mi? Normalde çocuklar biliyorsunuz bir iki gün oynayıp <laughs> birisi birine seslendiğinde Özgür sürekli ne diyor? Genelde sıkılıyorlar ama bu bence öyle olmayacak. Gerçekten çok güzel. Böyle onunla sürekli etkinlik, aktivite biz de yapabiliriz ona. O da yapabilir. Bir de Murat da diyor ki bunu arka plan olarak da kullanabilirsin video çekerek. Çekerken hani konuşacağın zaman arka planda işte şuraya şey yazarız. İşte YouTube <laughs> adresimizi, Instagram adresimizi. Orada da ben konuşurum. Güzel fikir. Bunu da tuttum. Yani aslında bu her amaca hitap edecek bir <laughs> şey oldu. Çalışma ortamı oldu. Güzel oldu. Güzel mi? Beğendin mi anneciğim? Cevap vermeden oynuyorsa bilin ki sevmiştir. Hı. Evet Murat. Biz normalde yemek yemiştik. Akşam yemeği.
Ama çok erken yedik.
Ama birileri bir şeyler yapıyor şu anda.
Erken yedik aşkım.
Ne yapıyorsun?
Hatırla saat kaçta yedik?
Ne?
Tost.
Tost.
Hı hı.
Görüyorsunuz değil mi? Yani bu hayatı Murat yaşamıyor da kim yaşıyor?
Ben yaşıyorum.
Bu hayatı senin kadar kim seviyor?
Hepimiz yaşıyoruz ama Allah'a şükür.
Yumurtalı tost mu bu şimdi?
Evet, olursa.
Niye olmasın ki?
Ya makine biraz ısısının yüksek olması lazım.
Vallahi makinenden.
Biz de her şeyin en pembesinden, hani daha ziyade çalışma stilinden daha ziyade <laughs> pembe olmasına önem göstererek aldığımız için, çeyizlerimizi bu şekilde seçtiğimiz için bazen sıkıntılar olabiliyor.
Bana laf sokma Murat.
Yok estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Ben de pişmanım.
Şimdi bunu çevireceğiz. <laughs> Mavi alabilirdik değil mi?
<laughs> Hayır. Keşke pembe diye almasaydım.
Yapıştı. Mesela yapışmaması lazım normalde.
İşte ne yapacaksın?
Çevirdiğim zaman yumurtayla gelmesi lazım.
Evet, çok güzel.
Ama işte her şeyin pembesini aldığımız için yo oldu, fena değil. Şöyle.
O tost makinesini sen yıkayacaksın ha.
Bu yapıştırmaz tost makinesi olduğu için şöyle çıkıyor.
Tamam, temizleyeceksin ama.
Ne konuda?
Temizlik konusunda.
Yok canım, o kadar da değil.
O kadar canım, o kadar.
Sen hiçbir şef duydun mu bulaşık?
Hiç. Geçen gün de yapmıştı. Geçen gün de yapmıştı. Tost makinesini bir açtım, her şey yumurta. Yani o öyle görsen öyle bıraktın aşkım.
Aşkım öyle bırakmadım bebeğim, lütfen. Yanlış aktarıyorsun bak. Yine seni şey yapmak istemiyorum, bozmak istemiyorum da.
Gerçekten gerçekten yanlış aktarıyorsam şuradan şuraya gidemeyeyim. İçi yumurta doluydu. Yumurta artıkları vardı. Evet, temizlememişsin.
Arkadaşlar siz beni biliyorsunuz, ben de sizi biliyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin.
<laughs> Hani böyle konuşup kendini size şey yapmaya çalışıyor. Ne derler?
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum kardeşim.
Manipüle ediyorsun.
Yo.
Evet.
Yo.
Tamam, birazdan bakacağız bu tost makinesinin içine o zaman. Hadi bakalım.
Seninkini az koyuyorum. <laughs> Bunu hak ettin. Evet bak.
Az mı bu?
Yeterli mi? Bir tane sucuk yeri boş. Kaşarın da biraz az oldu. Neyse idare edersin sen ya.
Ya kaşarım çok olsaydı ya. Ben kaşar...
O zaman kaşar kes aşkım.
Video çekiyorum ben.
Memnun edemezsin ki.
Peki neden ketçap mayonez sürmedin?
Ya yumurtalıya sürmeyeyim dedim. Seninkine süreyim mi?
Sürsene bana.
Memnun edemezsin ki. Hiçbir zaman.
Şuralar da dağılmış.
Toplarsın aşkım. İşimiz yok. Çalışmıyorsun, işin yok, gücün yok.
Allah Allah.
Hı.
Çalışmıyorum diye işim gücüm yok mu?
Yok.
Var. Çalışıyorum ayrıca. Bak ne yapıyorum şu anda?
Pardon. Sosyal medyada içerik üretici misin? İçerik üreticisi. Şey gibi ya. <laughs> Vardı ya tekerlemesi. Şemsi Pasa Paşası'nda.
Yani bir Türkçe öğretmeni olarak söyleyeyim hemen.
<laughs> Şemsi Paşa pasajında.
Şemsi Paşa pasajında sizi sesi büzüşeciler.
Hayır, söyleyemedin işte.
Söyle bakayım.
Bir Türkçe öğretmeni olarak söyleyememen derken bu şey değil yani. Türkçe öğretmenleri söyleyebiliyor diye bir şey yok. Bunun alıştırmasını yaparsın, söylersin.
Var canım. Sonuçta Türkçeyi çok güzel kullandığınız için bizden daha etkin bir şekilde dil kullanan olabilirsiniz.
Ama ben tamam.
Olmanız gerekir yani.
Aa olur mu sen? Sen var ya şu anda günde 20.000 kelimeyle idame ettiriyorsun hayatını.
<laughs> Tamam artık yeter.
Ben de 500 kelimeyle falan.
Ay, tam tersi.
Tamam hayatım, olur hayatım.
Ay, yalan konuş.
Evet hayatım, güle güle hayatım, görüşürüz hayatım.
Ay, Murat bugün bayağı şovmen ya. Gerçekten seviyorsun bu kameraları, belli sen. Sen bayağı iyi alıştın.
Hayatı seviyoruz.
<laughs>
Yaşamayı seviyoruz.
Evet, biz şimdi yemek yiyoruz.
Aşkım bulaşıklar sende. Şöyle yapalım.
Zaten hep bendeydi ki.
İki tane tabak çıkartalım. Şöyle şuraya koyalım.
Bari onları yiyeyim de öyle yapayım, ne yapayım. Kaderim. Ama ellerine sağlık. Sonuçta sen yaptın, ben de toplarım tabii ki.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bir zahmet o kadarını yapayım.
Evet, şimdi editi yaptık. Önce Murat yapıyor, sonra üstünden ben geçiyorum böyle editin.
<laughs> Biz çok atışmışız bayağı. Bu arada bizim atışmalarımız böyle ciddi falan değil. Sakın ciddiye almayın. Çünkü bazen böyle atışmalarımızı ciddiye alıp işte niye Murat öyle dedin ya da Murat bana söylediğinde işte Özge'ye neden öyle söyledin diye yazanlar var. Biz böyle ne derler, laf yarışına giriyoruz bazen ikimiz de. Böyle o bana laf yetiştiriyor, ben ona yetiştiriyorum. Genelde tabii ki kazanan kim diye söylemeyeceğim. Siz <laughs> anladınız. Gerçi zaten kendisi de videoda kendisinin 200 kelime kurduğunu, benim 20.000 küsur kelime kurduğumu söylemiş. Biraz abartmış <laughs> olabilir ama genel olarak tabii ki ben daha çok cümle kuruyor olabilirim. Belki de kurmuyorumdur, bilemem. Şimdi artık videoyu da kapatalım. Madem editi bitirdik, videoyu da kapatma sırası geldi. Artık inşallah daha sık göreceksiniz bizi. Daha sık sık görüşeceğiz Allah nasip ederse. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir önceki gün, bir bugün falan diye birazcık karışık oldu ama yani sıralaması en azından düzgün gitti. Öyle düşünüyorum. Yani editlerken en azından gördüğüm o. Umarım beğenerek ve sıkılmayarak izlemişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tabii ki en önemlisi o. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.